Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle AdBlock adlı virüs programını tanıtacağım arkadaşlar. Bunun özelliklerini size söyleyeceğim. Hemen geçelim. Ee, bu programı indirdiğinizde gördüğünüz gibi altı yüz altmış kilo, kilobayt. Bu programı indirdiğinizde hemen sağ üst köşede internet tarayıcınızın üstünde bir kırmızı el bulunacak. Ona tıkladığımızda görüyoruz. Ee, bu reklamları engelliyor hem de virüs koruması arkadaşlar. İnternette veya bilgisayarın üstünde virüs indirtmiyor ya da indirtiyor ama size sorarak indirtiyor. Emin misiniz diyor. Böyle güzel bir şey var. Bu sayfada mesela toplam altı tane varmış arkadaşlar reklam. bin altı yüz elli altı tane de e, geçmişte reklam varmış. Ve ben bunu da daha yeni indirdim. Ee, diyelim ki buradan bir reklam bakacaksınız. Reklam hani tıklayacaksınız. Ee, bu sayfada AdBlock'u durdur diyebiliyorsunuz. Seçeneklere girelim arkadaşlar. Burada da ayarlar var. Rahatsız etmeyen bazı reklamları izin ver. Belirli YouTube kanalları için beyaz liste, listeye izin ver. Tarayıcınızı yeniden başlatmayı gerektirir. Sağ tıklama menüsü, AdBlock seçenekleri, AdBlock düğmesi, kaç tane reklam engellediğini göster, kaç tane reklamın engellendiğini göster. Ee, geliştirici e, araçlarında AdBlock panelinde göster, panelini göster. Tecrübeli bir kullanıcıyım, bana geçmiş, gelişmiş seçenekleri göster diyebiliyorsunuz. Burada da ayarlar var işte normal. Sonra kendi şeyimize geçelim. Burada da hemen indirebiliyorsunuz. Kendi tarayıcınız neyse ona göre. Ee, tam indirde veya diğer şeylerde de var arkadaşlar. Çok kullanılır ve bilindik bir virüs programı. Ee, videom bu kadardı. İzleyen herkese teşekkür ederim. Görüşmek üzere.